Nereye gidiyorsun abi, beni unuttun.
Geliyor musun?
Geliyorum abi.
<laughs> Tamam hadi atla.
Hadi.
Günaydın Ufuk Reis. Geç kaldık herhalde. Ha.
Ayarlama yaparsın abi.
Şimdi onu da başa koy. Başa koy. Oo. Evet Ufuk Kaptan, yıllar sonra
Günaydın.
yine beraberiz. Bir Karadeniz macerası başlıyor. Balık aşağı, oynak aşağıya var diyor. Haber mi aldılar?
Oo.
Lüfer mi aldı? Ne yaptı?
Yok, palamut gösteriyor.
Ha.
Palamut gösterdi abi.
Yıllar sonra çaparımı açıyorum. Daha su görmemiş. Ne patlatırdık be. Ne patlatırdık.
Aa, durma durma dur.
Dön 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 öyle öyle öyle. Şöyle dön şöyle şöyle şöyle.
Tamam. Balık burada da var ya.
Dön öyle ha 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 aynı. Vurmuyor ya, biraz fazla döndün. Ha. Ha.
Oo, balık yukarı kaçtı.
Şöyle. Oho, gelsin mi?
Tamam.
Oo, doldu balım.
Hadi inşallah hadi.
Doldu.
Ben, sen ver bana bu taraftan, ben atayım.
Şuraya şimdi şey yapacağım.
Şu taraftan atacağım ben.
Buraya kurşun takacağız oraya.
O nedir ya?
Naylon takılmış.
Balık var ama değil mi?
Var dolu dolu.
Tamam.
Oraya bir kurşun takacaksın. Salacaksın aşağı.
Bir saniye abi. Kurşun nerede abicim?
Kurşun. Ha, buradan. Kurşun al. Oo.
Hangisini? Onu mu atayım?
Aha. Sal aşağı. Oh çok. Sal aşağı. Hmm.
Hemen abi. Bu tarafa.
Ha.
Ver rölantiye istiyorsan abi. Heh. Bak şöyle şuradan abi. Aç rölantiyi.
Ha. Ha.
Sen şimdi bana ver. Ben aynen.
Dur ha, o naylonu alabilecek misin? Ha.
Ha, aynen.
Hı.
Şimdi o taraftan çek sen abi. Çok da yanaşma bana.
Tamam.
Dur bir dakika.
Tamam. Sen poşeti al aynı.
Poşeti alayım.
Oh, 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 oh.
Aynen abi. Ver bana. Tamam.
Ha, tamam. Sal, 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 sal.
Böyle abi.
Aynen.
Aynen. Tamam gel sen gel.
Aynen devam et.
Aynen.
Aynen devam et. Çok güzel.
Tamam, rahat ol.
Ha, yanaşmasın. Öteye git.
Yok yanaşmaz, yanaşmaz. Sen soldan al, iyice soldan al abi.
Hmm. Ha, tamam.
Tamam. Çok iyi be.
Ay.
İki tane var şu anda.
İki tane şu anda görünümde var.
Al abicim sen onu.
Ha, sen kurtar aşağıya.
Dur. Tamam, sorun yok.
Oh oh oh. Hey yavrum be, hey koçum be. Özlemişim be. Özledim seni, özledim.
<laughs> Aldım abi.
Bunu şuraya atayım.
Ha şimdilik de aynı. Ha var, arkada da var, arkada da var.
Bak nasıl arkada var. Sal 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 sal.
Var.
Aa, iğneyi kurtar.
Takılmadık ya.
Bana takılmıştı. Hemen.
Sen abi daha soldan almaya çalış.
Tamam sen
Ben şunu da açayım.
kontrollü git. Ha. Hmm.
Ha, daha soldan al, arasını açalım.
Ha, o var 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 var. Arka dolu.
Sen çek çek, sen öyle çek aynen.
Arka dolu sen.
Sen çek öyle.
Devam devam.
Tamam. Var arka. İki değil mi?
Ya.
Evet, iki tane.
Güzel güzel. Oh oh. Oh. Oh.
<laughs> Çok iyi.
Oy oy oy.
Al abi.
Oh. Doldurmadım onu. Aslında doldurdum onu.
Tamam bırak sen onu. Tamam.
Tamam sen sen hı.
Şunları da açayım ben hemen.
Ha.
Bir dakika abi. Şunları açalım mı?
Onu şey yapma.
Al onu al sen.
Gelecek şeye de sen.
Tamam al. Al onu.
Ha. Ha.
Bitti galiba.
Dur. Şimdi tut sen, tut sen.
Tamam. Dur dur. Düğüm yapmış şunu.
Ha. Karışmasın.
Şunlar.
Tamam.
Eyvallah.
Tekerlerini. Tamam şimdi dursun.
Kaldı. Şey düştü mü onun be?
Çıkardım ben tekerleri. Tekerler batıyordu çünkü. Sağ olun.
Bak ayakkabılar gitti suya, yüzerek aldım
Aldın mı abi balık?
Ah, vallahi bir balığı hak ettim, tutsaydım ama.
geri geldim.
Yok ya.
Var mı? Yok değil mi?
Balık aldın mı dayı?
Yok.
Var mı?
Yok hiç yok ya. Boşuna dolaştık. Sabah güzeldi ya sabah. Dört, dört tane aldık bir oynaklar ama çok güzel oynaklar vardı.
Ama kaç tane aldın abi? Öyle mi?
Vurmadı ha. Sabah güzeldi. Balık ufak.
Küçük değil mi?
Sabah balık bir, bir aldık.
Kasım abi yarın daha kötü.
Çingene palamutundan biraz daha büyük al. Ha?
Yarın daha kötü.
Hava.
Yok yok yarın.
Hava daha rüzgarlı yani.
Yarın böyle geliyor. on ikiye düşüyor. Baktım şimdi telefon çekiyordu. Şimdiden.
Bilmiyorum ama daha rüzgarlı, daha kötü diye biliyorum ben de.
Öyle mi?
Aynen abi. Ben de yarın gelecektim vallahi, dedim hadi bari bugün gidelim bir bakalım hesabına diye geldim.
Sabah güzeldi ya. Sabah var ya çarşaf gibiydi deniz.
Evet öyleymiş. Ama hiç balık alamamışlar sabah abi ya.
Kıyıdan iki tane şuradan lüfer aldı birisi.
Bir tane aldım.
İki tane.
Çarptı beni abi. Bu
O yani. Ama o havada, yarınki havada kıyıdan yapar.
Kalma topladık diyor, ne tutarız diye.
Bakalım abi kısmet
Ona da
Ya e, o zaman sabah erkenden kıyı spin yapalım.
hayırlısı ne yapalım.
He. Tamam. Şimdi balım. Bay. Biraz daha önden ha.
Ha, evet.
<laughs> Gördün mü? Dön.
Yanma.
Kafada. Çekti.
Tamam mı? İyi mi?
<laughs> Dön dön dön. Bezin üstüne al.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Sabah dört tane aldık böyle. Şimdi birini açmıyoruz. Üç tanesini filota yapıp yiyeceğiz. Çingene palamutu. Arkadaşlar güzel. Şöyle bir.
Tamam abi.
Bir şey istiyor musun? Kaşık maşık.
Yok.
Neyle karıştırıyorsun? Ha?
Şey pul biber falan var mı? Atayım mı Kasım abi?
Pul biber mi? Pul biber bakacağım.
Tamam ya da sonra hallederiz.
Hmm. Var, al al al. Al reis.
Gel abi.
Ne yapacağız ya? Ya bu işte ya. Yiyin on tane yirmi tane balığı. Bir yemeklik tuttun mu tamam değil mi?
Aynen öyle abi. Mücadeleyi bırakmadık değil mi abi?
Abi bu işler mücadeleyi bırakmayacağım.
Balığımızı aldık.
Aynen öyle. Alırız dedik, aldık yemeklik balığımızı.
Alırız dedik mi alırız da, değil mi abi?
Yemeklik balığımızı aldık. Vallahi aldık.
Aynen.
Oynağı gördük.
Çok oynak gördük de. İndiremedik.
Çok oynak gördük ya. Ama büyük oynak ilk sabah gördüğümüz büyüktü oynaklar.
Aynen.
Balık biraz büyüktü.
Balığın çaparıya vurduğunu gördüm ya. Vurduğunu gördüm.
Böyle atlıyor havadan.
Vallahi bak. Evet.
Çok aynen öyle. Sen şeker alıyor musun?
Alırım abi ya.
Alırsın. Şekerimiz var.
Yağmur gelmiyor mu yağmur?
Nerede?
Yağmurlar gelmiyor mu diyor. Bir de yağmurlu bir havada gidelim be Kasım abi bununla.
Gel gidelim ya vallahi.
Abi.
Keyifli olur ya.
Ama şöyle nasıl bir yer yapalım biliyor musun abi?
Ormanlık mı? Dere kenarı.
Ben öyle bir yer yapalım.
Ha, göl veya göl veya ormanlık.
Göl. Aynen. Getirdi bak traktör gene bir şey. Aynen. Yarın sabah için herhalde.
Zeytin vardı, zeytin aldım ben. Ama ya.
O değil de o, o tekneyi Doblo'ya nasıl sığdırmış adam ya.
<laughs> Gördün değil mi? Hayır.
<laughs> Doblo'yla tekne taşıyor adam.
Hey ya.
Vallahi nasıl bir hastalık değil mi abi?
Ya millet ya yani. Ya bu başka bir hastalık diyorum ya sana, ne olursa olsun. Farklı bir şey ya. Yani o tabloyu o tekneye sıkıştırmış. Şey <laughs> tablo değil. O tekneyi tabloya sıkıştırmış ya.
Şey e, Kasım abi.
Bu nasıl açılıyordu?
Şurada çıt çıtı var bir tane. Bak şurada abi.
Ha, şey olmasın, suyu akmasın.
Şunu koparmamız lazım abi.
Kopar. Hı.
Evet. Buradan şöyle.
Kapat tamam.
Tamam abi.
Hı. Bu karavanı kapıyı kapat abi, çay demle yanarsın bunu sıcakta.
Ha şey ısısıyla.
Ha.
Doğrudur abi. Mesela şey ısı ne kadar sürede kayboluyor?
Ay, ayarlıyorsun burada.
Yok yok mesela hani içeriği ısıttın ya abi.
Ha.
Kışın mesela. Bir saat mi götürüyor, bir iki saat mi götürüyor, on yirmi dakikada mı?
Yok, bunun bir derecesi var. Diyorsun ki yirmi dört derece otomatik yani sönüyor yani.
Ha otomatik. Çabuk soğuyor, soğuyor mu yani şeyi?
Bilmiyorum ki onu daha denemedim reis, daha kışı yaşamadım bunu.
Ha, denemedim. Anladım.
Biraz unuttum parlamışlar. On kilo olmuş. Hı.
Yatalım da sabah spini deneriz abi, değil mi abi?
Evet evet. Aynen öyle.
Yarın spin deneriz.
Spin oltalarımız, kamışlarımız burada. Direkt tak at. Evet. Oo. Bizim şey beraber şeyin içine az mı yattık? E, teknenin değil mi?
Bunu çıkarayım ya.
He?
Ne abi?
Teknenin içine az mı yattık diyorum.
Ne ya? O teknede Poyraz'da hatırlıyor musun bir yağmur yağdı. Suya düştüm ben. Hatırladın?
He, <laughs> evet evet.
Üstümde kurudu ya.
Vallahi.
Üniformayla gelmiştim.
Ha, vay be.
Üstümde kurudu anasını satayım.
Sade bunu açıyorum. Şu havalandırma açık olsun.
Hangisi abi?
Bu.
Pardon.
Sade bu. Değil mi?
Evet.
Şeyleri kapattım hep bütün abi. Sade üstteki açık olsun. Niye biliyor musun?
Tamam.
Oradan hava alalım.
Tamam abi.
Hı. Orada sinek de girmez. Sineklik de var.
Tamam.
Şimdi. Evet.
Evet.
Allah rahatlık versin.
Ha, sağ ol abi, iyi geceler.
Açayım mı? Şeyini.
Hayır, hallederim ben. Tamam bırak, hallettim.
Ha.
Hallettim ben.
Ha.
Tamam hallederim, sağ ol abi.
Reis nasılsın? Rahat mı?
Sağ ol abi. He?
Rahat mı?
O süper süper.
Yastığını alsak geldiyse buradan havlu koy altına.
Ga- Gayet iyi abi vallahi.
Tamam mı?
Sağ ol.
Evet. Şu yukarı kaldırdığında bu kilit dışarıdan açılmıyor. Şunu kapat hemen tık.
Anladım abi. Süper.
Şimdi Allah rahatlık versin.
Ha, sağ ol abi, iyi geceler.
Saat kaç oldu bir bakayım. Saati kuruyorum ben altı buçukta.
Tamam abi.
Çünkü e, spin yapacağımız için.
Karanlık mı altıda? Aynen. Hemen al git yaparız.
Oo, arkadaşlar bugün bayağı bir sabah soğuk yaptı. Böyle bir kar soğuğu gibi soğuk oldu Ufuk ya. Ha?
Abi.
Kar soğuğu gibi soğuk oldu ya.
Yok o kadar da değil ya.
Tatlı bir soğuk ha. Ayaklar üşümüyor, ben sırtımdan üşüdüm ya. Emice basıp gidiyor ona yukarı. Haber aldı herhalde.
Yok be, dünkü çocuk hep aynı sürüyor. Tam gaz yapıştırıyor. Boğaz on beş turuncu tekne. Bunun da hep aynı.
Bir şey yok değil mi yüzümde gözümde baksana.
Tutacağını.
Yanlış bir şey yok değil mi?
Yok yok. Yok yok.
Tamam.
Hadi <laughs> geç.
Göremiyoruz ya, aynamız yok ha.
Bardak buldum. Ha orada arada vardı bir tane ya.
Adamsın.
Hadi afiyet şeker olsun.
Göremiyoruz ya abi. Harika yapmışım valla. Tereyağı çok lezzetli.
Palamut bu sene yok yani. Seyrek, çok seyrek.
Aynen.
Yani bizim tuttuğumuz böyle işte palamut değil ki o. Üç dört tane burada Karadeniz'de palamut tutmak. Dünkü havada. Tam palamut havasında. Yani de burada, bu tarafta.
Aynen.